Bağımlılık kabusuna bir çözüm var. Narconon Uyuşturucu Rehabilitasyon Programı. Narconon, kişiyi ömür boyu bağımlı olarak görmez. Bağımlılığı bir hastalıkmış gibi görmez. Narconon, on iki adımlık bir program değildir. Bir inanca ve imana dayanmaz. Narconon programı, bağımlılığın tüm yönlerini ele alan, belirli, adım adım bir rejimdir. Uyuşturucusuz bir yaşam sürdürmeleri için bireylere kullanacakları araçları sağlar. Narconon programı, tıbbi olmayan, ilaçsız bırakma rejimiyle başlar. Hiçbir tıbbi ilaç kullanılmaz. Beslenme desteği vücudu sakinleştirmeye ve bırakma belirtilerini rahatlatmaya yardım eder. Asist denilen özel prosedürler bırakmanın fiziksel yanlarını azaltırlar. Kişinin uyuşturucuları bırakmanın zihinsel etkileriyle yüzleşmesine yardım etmek için tasarlanmış alıştırmalar vardır.
Okay.
Kişi uyuşturucuları kullandığında dikkati geçmişe takılı kalır, İçine kapanık olur. Kişi uyuşturucuları bırakırken bu daha da kötüleşir, İyileşmek daha zor hale gelir. Narconon, kişinin şimdiki zamana gelmesine yardım etmek için eşsiz egzersizler kullanır. Bu egzersizler kişiyi dışa döndürür. Onun dikkatini geçmiş acı veren anılardan çıkarıp şimdiki zamana ve şu anki çevresine döndürürler. Sonuç olarak kişi bırakma safhasını başarılı bir şekilde geçebilir ve uyuşturuculardan uzak durabilir. Yeni yaşam detoksifikasyon, Narconon'u diğer uyuşturucu rehabilitasyonlarından ayıran eşsiz başka bir yanıdır. O, uyuşturucu kalıntılarının vücudun yağlı dokularında hapsedilip kaldığı keşfine dayanır. Bu kalıntılar sistemde tekrar serbest bırakılabilir ve aldıktan yıllar sonra bile uyuşturucuların etkilerini yeniden deneyimlemelerine yol açabilir. Yeni Yaşam Detoksifikasyon bu türdeki tek programdır. Birkaç hafta yapılan belirli bir rejimdir. Yeni Yaşam Detoks, bilhassa uyuşturucu kullanmış kişiler ve vücuttan uyuşturucu kalıntılarını atmak ve böylece onların olumsuz etkilerini sona erdirmek için geliştirildi.
I haven't been running like a little girl today. It was awesome.
Kişi uyuşturucuları bıraktığında, vücudu arındığında ve dikkati şimdiki zamana geri geldiğinde, Narconon, onların ne tür insanlarla ilişkide olup olmayacaklarını ve başlangıçta onları uyuşturucu kullanmaya iten durumlardan kaçınmak için gerekli becerileri öğretir ve uyuşturucusuz bir yaşamın yol haritasını çizer. Yaklaşık elli yıldır Narconon, madde kullanımına yenildiklerini düşünen kişilere yardım ediyor. yirmi ülkeden fazla yerde Narconon merkezleri vardır. Onlar sadece bir amaç için tasarlanmıştır. Bağımlılık tutsağından kişilerin kurtulmalarına yardım etmek. Ve her şeyden çok daha kıymetli olan kendi yaşamlarıyla tekrar bağ kurabilmek.
Narconon basically gave me my life back 'cause I was going down a road that, you know, I was either gonna be in jail or I was gonna be dead. One of the two was gonna happen, and I'm full of life now.
Other programs that I've been to where I felt depressed. I felt like I had to white knuckle every second of my <laughs> sobriety. I don't feel like that anymore. I don't even think about drugs. It's not even part of the equation.
I don't have that little voice in the back of my head saying, hey, you're gonna use again. I don't have that anymore. And this place saved my life, literally saved my life.
I'd heard so many times, well, you're an addict for the rest of your life. You're gonna feel like this for the rest of your life. And so I had only kind of dreamed that this was possible. And then all of a sudden, like in a matter of weeks, I felt normal again.
I don't ever remember feeling that good. I mean, I felt like somebody literally gave me a whole new body and was like, here you go, you know, you, <laughs> you get, you get another chance here because the first one you pretty much <laughs> ruined, you know, here you go.
I had myself back. I had my drive to live again. I had my drive to succeed. And not only that, I also had my compassion for humanity back.
I can look at myself and feel good about the fact that I'm, I'm not lying. I don't have to lie to anyone anymore. I'm not lying to my family. I'm not lying to myself. It's like a clean, fresh slate.
My dad even said he was so happy to be at my graduation. He was prouder of me for that than he was my high school graduation and my college graduation.
I've never really seen my dad cry before.
And he told me that the greatest day of his life was the day I was born and today, because he felt like he got his son back.
I'll never forget the day that I went home after completing the Narconon program, and he met me there with my mother at the airport. And that meant more to me than anything in my life, to have him back on my side and to be on his team again.
My relationship with my family is incredible. I now have a boyfriend who I love, and I never thought that I could actually have those things.
And now I have a life, I have a purpose, I have a passion, I have many passions. I have productivity, I have accomplishment.
It's just natural to go through life and be the successful individual that not only I was before, but who I am right now.
The condition of my life has improved even more than it was before I started using drugs. So I, I love my life now.
As soon as the sun's up, I'm up. I want to live life to the fullest now. That's exactly what I'm doing. And I don't plan on stopping anytime soon.